Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullah hakka tugatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaku rabbekumul halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zavceha ve bethe minhuma ricalen kesiren ve nisa'eh vettekullahellezî tesâelûne bihi vel erham. İnnallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fâzen azîmâ. Emmâ ba'd. Fe inne estakal hadîsi kitâbullah ve hayran hedi hediyu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umûri muhtesâtuhâ ve kulle muhtesetun bid'a ve kulle bid'atun dalale ve kulle dalaletin finnâr. E'adhanallahu ve iyyakum minen nar. Allah beni ve sizleri cehennem ateşinden korusun. Dersimizin mevzusu namaz imandır. Namaz dersini isteyen abimiz bugün yok. Ne yazık ki. Mustafa mıydı o senin komşu?
Ali abi mi?
Ali abi, evet Ali abi.
Ha, Kırıkçı.
Onun talebi üzerine ben bunu şey yapmıştım. İlim talebelerinden birinin dersi. Allah kendisine merhamet etsin. Namazın imanla bağdaştırılması üzerine yoğunlaşılmış bir ders. İçimizde inşallah namaz kılmayanlar varsa belki bu vesileyle bir kıpırtı olur. Belki bir şeytanı def etmeye yardımcı olur. Allah hepimizin ayaklarını bu konuda istikrar sahibi kılsın. Çünkü namaz ne kadar önemli. Hani kelimelerimizin yetmeyeceği ama az çok hepimizde de bunun önemine binaen bir şeylerin olduğu bir mevzu. Evet. Meryem suresinde Allahu Azze ve Celle bazı peygamberlerin isimlerini saydıktan sonra şöyle buyuruyor. Onlardan sonra namazı zayi eden, şehvet ve dünyevi tutkularının peşine düşen bir nesil geldi. Onlar bu tutumlarından ötürü büyük bir azaba çarptırılacaktırlardır diyor. Böyle bir neticeden Allah'a sığınırız. Yine Rabbimiz Azze ve Celle cehennem ehlinin ateşe atılma sebeplerinden birini de namazı terk etmeleri olarak göstermiştir. Müddessir suresinde مَا سَلَكَكُمْ ف۪ي sekar. Onlara denildi ki sizi cehenneme, ateşe, sekara sokan nedir diye. Onların cevabı قَالُوا لَمْ نَكُ مِنَ الْمُصَلِّينَ. Bizler namaz kılanlardan değildik buyuruyor.
Cehenneme atılma, sekara atılma sebeplerinden birisi. Allah muhafaza. Ey Allah'ın kulları, namazın terki en büyük zulüm ve en şiddetli günah olarak şirkten sonra gelen en büyük netice olarak gösterilmiştir. Namaz tevhidden sonra İslam'ın en büyük şiarı ve emridir. Namaz imandır. Nitekim Allah subhanehu ve teala Allah sizin imanınızı zayi edecek değildir buyuruyor. Bakara suresi 143. ayette. Buhari'nin naklettiğine göre Bera İbn Azib radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Kıblenin değiştirilmesinden sonra bazı kimseler vefat etmişler ve bazı kimseler de şehit olmuşlardır. Biz onların hakkında ne diyeceğimizi bilemedik diyorlar. Ve bunun üzerine Allah subhanehu ve teala bu ayeti indiriyor. Allah kimsenin imanını zayi edecek değildir. Allah'ın burada imanını zayi edecek değildir diye isimlendirdiği iman aslında namazla bağdaştırılıyor. Namazın kendisi imandır aslında. Allah bizlere bunu akletmeyi ve idrak etmeyi nasip etsin. Yine Allah subhanehu ve teala tevhid ile namazı yan yana zikretmiştir ve şöyle buyurmuştur. Halbuki onlar ancak dini Allah'a halis kılarak, Allah'ı birleyen kimseler olarak ona kulluk etmeleri, namazı kılmaları ve zekatı vermeleri emredilmişti. İşte bu dosdoğru dindir diyor. Dosdoğru dindir. Resulullah aleyhissalatü vesselam Muaz İbni Cebel'i radıyallahu anh Yemen'e elçi olarak gönderdiğinde ona önce la ilahe illallah Muhammeden Resulullah'a insanları davet etmesi gerektiğini, yani Allah'a ait olan vasıfları birlemelerini, Allah'tan başka ibadete mabut bir ilahın olmadığını ve benim yani Resulullah'ın Allah'ın Resulü olduğuna, peygamberi olduğuna şahitlik etmeleri gerektiğini emredip, eğer buna itaat ederlerse onlara Allah'ın gecede ve gündüzde 5 vakit namazı emrettiğini bildir diyor. Düşünsene, elçi olarak gönderilen Muaz İbni Cebel önce la ilahe illallah Muhammeden Resulullah'a insanları davet edecek. Ondan sonra davet edeceği ilk merhale 5 vakit namazdır. Namaz devam etmek ve onu huşu ile kılmak müminlerin vasıflarındandır. Ki Allah subhanehu ve teala Mü'minun suresi 1. ayette kad eflehel mu'minun buyuruyor. Müminler kurtuluşa ermişlerdir. Kesin bir ifade var. Müminler kurtuluşa ermişlerdir. Bunu buyurduktan sonra kurtuluşa eren müminlerin vasıfları olarak da namazda huşu ile kılmak, namaza devam etmeyi vasıflandırmıştır, sınıflandırmıştır. Asr-ı Saadet'te namazın terk edilmesi diye bir mevzu zaten yoktu. Doğal olarak Münafıklar dahi yani kendilerini gizleyebilmek için mescide devam ediyorlardı. 5 vakit mescide gitmeyle devam ediyorlar. Münafıklar dahi. Yani namazın terki gibi bir mesele söz konusu değil. Bilinen, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bildiği, Allah'ın bildirdiği münafıklar dahi namaza 5 vakit camide devam ediyorlardı. Mescitte devam ediyorlardı. Maalesef önceki ümmetlerin başına gelen bu ümmetin de başına gelmiştir. İslam'ın üzerine inşa edildiği tevhidden sonra ikinci rükün yani namaz yaşlılara ve emeklilere tahsis edilmiştir. Ne yazık ki. Bizim bir abimiz var. Allah kendisinden razı olsun. Özbekistan'a, Afganistan'a ve o çevredeki diğer ülkelere makine montajına gitmiş zamanında. Ben diyor mescide gittim, camiye namaz kılına ve bütün cemaat bana bakıyordu diyor. Sonra çıkarken senin burada ne işin var? Sen git işine gücüne bak. Yaşlanınca gelirsin camiye dediler diyor. Yani böyle olan ülkeler de var. Bizden daha acı ama kendi halimizde acımamız gerekiyor işte ne yazık ki. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. İşin başı İslam, direği namaz, zirve noktası da cihattır. Zirve noktası. Nasıl ki bir binanın sütunları yıkıldığında ayakta kalamıyorsa, 5 vakit namazı olmaksızın da kişinin ayakta kalabilmesi mümkün değildir. Ey Allah'ın kulları, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda şöyle buyurmuştur. Kişi ile küfür ve şirk arasında namazın terki vardır buyuruyor. Kişi ile şirk ve küfrün arasında namazın terki vardır. Allah'a sığınırız. Her kim namazı terk ederse şüphesiz ki küfre girmiştir buyuruyor. Bizler diyemiyoruz. Namaz kılmayana kafir, müşrik diyemiyoruz ama Allah Resulü demiştir. Sahabenin tamamında bunun terkinin küfür ve şirk olduğuyla alakalı hiçbir şüphe yoktu. Ne yazık ki bizler Müslüman olduğumuzu iddia etmemize rağmen, yemekte de adı geçtiği gibi Murat abi, Müslüman olduğumuzu iddia etmemize rağmen ispata dair Allah muhafaza namaz gibi bir önemli meselede delilimiz yok. Çok acı değil mi? Allah halimizi ıslah etsin. Bizimle münafıklar arasındaki, yani münafık ve müşrikler arasındaki ahit, anlaşma namazın terk edilmesidir buyuruyor. Namazın terk edilmesidir. Kim namazı terk ederse o küfre girmiştir diyor Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Kıyamet gününde kulun hesaba çekileceği ilk amel onun namazıydı. Kimin namazı salih olursa diğer ameller de salih olur. Başka bir hadis-i şerifte ne buyuruyordu? Kulun ayağı namazdan geçmedikten sonra hiçbir yere kımıldamaz.
Namazdan geçene kadar bekler. Orada sual verecek. Namaz yoksa Allah muhafaza. İstediğimiz kadar iyilik yapalım Murat abi. İstediğimiz kadar sadaka verelim. İstediğimiz kadar insanlara yardıma koşalım. İstediğimiz kadar oruç tutalım. Boş abi. Namaz yoksa tuttuğun oruç da bir işe yaramıyor. Çünkü ilk amel onun namaz. Kulun hesaba çekileceği ilk amel. Eğer namazda salih olursa diğer ameller de salih olur. Eğer namaz fasit olursa diğer ameller de fasit oluyor. Allah muhafaza. Namaz yoksa diğer ameller de yok. İstediğimiz kadar sadaka verelim, oruç tutalım, ibadetler edelim, insanlara iyiliklerde davranalım. Yok. Namaz yoksa onlar da yok. Allah muhafaza. Kim şu 5 vakit namazı muhafaza ederse, onları vakitlerinde devamlı bir şekilde kılarsa, namazı kıyamet gününde onun için önünü aydınlatan bir nur, bir burhan ve cehennemden bir kurtuluş olur. Namaza 5 vakit devam etmek. Kim de 5 vakit namazı muhafaza edemezse, kıyamet gününde onun için ne bir aydınlatıcı vardır, ne bir nur vardır, ne bir burhan vardır, ne de cehennemden bir kurtuluşu olur diyor. Cehennemden bir kurtuluşu olur. Kıyamet gününde o Karun, Haman, Firavun ve Ubey İbni Halef'le haşrolunacak diyor. Yani kim ister bugün Firavun'la beraber haşrolunmayı? Kim Karun'la, Haman'la haşrolunmayı ister? Allah'a sığınırız. İbn-i Kayyım el-Cevziye rahimehullah bu konuda Kitab-ı Salat isimli eserinde bir hadis naklettikten sonra şöyle demiştir. Namazı terk edenin özellikle de bu 4 kişi ile beraber olacaklarını zikredilmesinden sebebi şudur. Bu 4 kişinin küfrün ileri gelenlerindendir. Burada bedi bir işaret vardır. Zira namazı terk eden kimse malı, mülkü, riyaseti veya ticaretinin meşguliyeti sebebiyle namazı terk eder. Kim malının meşguliyeti ile terk ederse o Karun ile beraber olur. Allah muhafaza. Kim mülkünün meşguliyeti sebebiyle de namazı terk ederse Firavun ile beraber olur. Kim riyasetinin meşguliyeti sebebiyle namazı terk ederse Haman ile beraber olur. Kim ticaretinin meşguliyeti sebebiyle de namazı terk ederse Ubey İbni Halef'le haşrolunur. Ubey İbni Halef münafıkların babası diyeceğimiz kimsedir. Allah Resulü döneminde. Allah'a sığınırız. Tirmizi'nin Süneninde naklettiğine göre tabi'in büyüklerinden Abdullah İbni Şikak radıyallahu anh rahimehullah şöyle demiştir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ashabından başka hiçbir namazdan başka hiçbir amelin terk edilmesinin küfür olarak görmüyorlardı diyor. Namaz müstesna. Namaz tamamen kişinin terkinin kişiyi dinden çıkartan bir küfür olarak nitelendiriliyor sahabeler tarafından.
Buhari'nin tarihte İbni Ebi Şeybe'den naklettiğine göre Emirül Müminin Ali İbni Ebu Talip şöyle demiştir. Ali radıyallahu anh, Hazreti Ali, namazı terk eden kimse küfre girmiştir diyor. Yani namazı terk eden kafir olmuştur diyor. Allah'a sığınırız. Müminlerin emiri Ömer İbnül Hattab, Hazreti Ömer radıyallahu anh, mescitte şehit olduğu suikaste yaralandığı vakit kendisine sabah namazının vaktinin çıkmak üzere olduğu bildirildi. Yarasından kanlar aka aka kalkıp namazını kıldı ve şöyle dedi. Dikkat edin, namazı terk eden kimsenin İslam'dan hiçbir nasibi yoktur. Belki bağırsakları dışarıda, ki bazı nakiller var bununla alakalı. Bağırsakları dışarıda ve kanları aka aka namazı kılıp arkasına böyle diyor. Yani kendince bunu mazeret olarak öne süremez miydi? Sunardı yani.
Mazeret yaralıyım diyebilir ama
Yaralıyım diyebilir, ya bağırsaklarım çıkmış öleceğim diyebilir yani. Ama işte onların üstünlüğünün örneğidir işte bu. Ve ne diyor? Namaz kılmayanın İslam dininden hiçbir nasibi yoktur. Allah muhafaza. Ey Allah'ın kulları, öyle bir günden sakının ki o gün insan secde etmek ister de edemez. O gün pişmanlıkların hepsi boştur ve insanlar hiç kimseye haksızlık edilmeyecek. Her şey hakkıyla bilen ve kimseye zerre kadar haksızlık etmeyecek Melik'in önünde tek tek hesaplanır. Mahşer günü Allah Azze ve Celle'nin huzurunda herkes hesabını alacak. Boynuzsuz koçun boynuzludan hakkını alacağı o gün. Düşün. Cehennem ateşi bir hayal veya bir serap veya bir hayal ürünü değildir. Ne yazık ki. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin beyanı ile şu dünyadaki en şiddetli ateşin, bugün sanayici olanlarımız bazı çok şiddetli ateşler görüyoruz. En şiddetli ateşin 70 katı daha şiddetli bir ateşten bahsediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
hüngür hüngür kaynayan yanardağından daha bir
70 katı daha fazla. 70 katını bir tarafa bıraksak bile şu anki ateşe girmeyi bile göze alamayız ki biz. Allah muhafaza. Allah bizi öyle bir günden, öyle bir sondan korusun. Allah günahlarımızı affetsin.
Bilemem.
Evet. Cehennem ehli azaptan dolayı cehennem bekçisi Malik'e şöyle seslenir. Ey Malik, Rabbin bizim işimizi bitirsin diye seslenirler. Ölümü temenni edecekler.
Malik de siz böyle kalacaksınız der. Zuhruf suresinde geçiyor bu ayet. Ayetin devamında Allah şöyle buyurur. Andolsun ki biz size hakkı getirdik fakat çoğunuz haktan hoşlanmıyordunuz diyor. Ey Allah'ın kulları, seni sen hiçbir şey değilken yoktan yaratan ve seni doğar doğmaz tertemiz bir sütle rızıklandıran Rabbine karşı itaat et. Tevbelerin kabul görmeyeceği günden evvel Allah'a dön ve ona istiğfar et. Allah kendisine tevbe edilmesini sever ve nitekim bu konuda şöyle buyurmuştur. Ey iman edenler, samimi bir tevbe ile. Ya eyyühellezine amenu tubu ileyhi tevbeten nasuha. Nasuh bir tövbe ile Allah'a tevbe et. De ki, ey kendi nefisleri aleyhinde haddi aşan kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Şüphesiz ki o çok bağışlayan ve çok esirgeyendir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın kulun tevbesinden hoşnut oluşunu şu şekilde anlatıyor. Düşünsene, sen tövbe ediyorsun, Rabbin hoşnut oluyor. Allah'ın kulun tövbesine şuna benzer. Bir insanın ağzı su dolu bir tulumunu ve erzağını deveye yükleyip uzak bir beldeye yolculuk etmesi ve çok uzun bir çölün ortasında bir ağacın gölgesinde uyuyakalıp devesini kaybetmesi. Bir düşünün. Sonra o deve o tepeden o tepeye koşa koşa o deveyi arayıp bulamadığındaki tekrar o ağacın altına geçip orada ümidini kesmesi ve o halde uyuyakalması, uyandığında da o deveyi görmesindeki hoşnutluğu olur ya, Allah bundan daha hoşnut olur diyor. Düşünsene, kocaman bir çölün ortasındasın, deveni kaybetmişsin. Yemek yok, su yok, hiçbir şey yok. Ulaşacak hiçbir şeyin de yok, kalmamış. Artık bütün pişmanlığında uyuyakalmışsın. Uyandığında deven yanı başında. İnsandaki sevinci bir tahayyül et. Allah kulunun tövbesinde bundan daha hoşnut olur diyor. Rabbimiz Azze ve Celle'den kendim için ve sizler için istiğfar diliyorum. Siz de Rabbiniz olan Allah'tan af ve bağışlanma dileyin. Ona yönelin ve onun tevhid ederek ibadet edin. Rabbimiz Gafur ve Rahim'dir. Allah bizleri bağışlanan kullarından eylesin. Kıyamet günü alnımızın akıyla onun huzuruna çıkmayı bizlere nasip eylesin. 5 vakit namaz ve diğer sair bütün ibadetlerin gücünü bizlere bahşetsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Subhanakallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk.